Hava bedava, su bedava, kelle başına bir projeksiyon tutar mısınız Bursa'nın geleceğine?
Sağlıklı kent planlama diye bir
Bugünkü konumuz e, biliyorsunuz iki bin yirmi iki yıl her yıl yapmış olduğumuz e, hava ve su kirliliği ile ilgili bölgemizdeki çalışmaların değerlendirilmesi ile ilgili. Her yıl bu e, günlerde, bu zamanlar içerisinde e, yaptığımız bir toplantı. Bunu hem Nilüferlere hem Bursalılara e, tekrar e, sunmak istiyoruz. İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğümüzün yürütmüş olduğu bir e, çalışmayı e, çok değerli danışmanımız Sayın Kayıhan Pala, e, Profesör Doktor Sayın Kayıhan Pala bizlere e, sunacaklar.
Biz bir araştırma yaptık ve bunu uluslararası bir dergide yayınladık. iki bin on sekiz yılında seksen bir ilden yetmiş ikisinde dokuz ili kapsam içerisine alamadık çünkü hava kalitesi ölçüm istasyonlarının verisi yetersizdi. Dünya Sağlık Örgütü önerisiyle hazırlanmış bir bilgisayar programı kullanarak Türkiye'deki bir yıl içinde erken ölenlerin sayısını saptadık. Bakın kırk dört bin altı yüz on yedi. Bursa'da bu sayı iki bin sekiz yüz yirmi iki. Şimdi hepimizi derinden etkileyen deprem nedeniyle yaklaşık bu kadar insanın resmen öldüğünün açıklandığı bir dönemdeyiz. Hepimiz kendimizi çok kötü hissediyoruz. Evet, ama hava kirliliği de bu kadar insanı her yıl öldürüyor. Bunun farkında olalım. Bursa'da aşağı yukarı üç bin kişi yalnızca hava kirliliği nedeniyle hayatını erken kaybediyor. Dolayısıyla Bursa Türkiye içerisinde hava kirliliği sorununun en yüksek olduğu illerden bir tanesi. Burada en fazla hava kirliliği açısından önemsediğimiz hava kirleticilerini görüyorsunuz. P M iki buçuk, P M on başta olmak üzere. Şimdi bunların bazılarıyla ilgili size sınır değerleri vereceğim. Sonrasında da Bursa değerlerini önünüze getireceğim. Nilüfer Belediyesi istasyonu da içinde olmak üzere. Bakın burada dikkatinizi bir şey çeksin. Türkiye sınır değerleriyle Avrupa Birliği sınır değerleri birbirine yakın ama Dünya Sağlık Örgütü'nün sınır değerlerinden çok yüksek. İlk önce şuna bakalım. Bu ülkemizdeki ulusal sınır değer. Metreküpte kırk mikrogram. Bizim istasyon verilerimize bakalım. Şimdi hatırlarsanız biz bu sunumları yaparken Nilüfer Belediyesi istasyonu buraya yerleşmeden önce genel olarak şöyle diyorduk. Bursa'da hava kirli ama Bursa'nın doğusunun havası daha kirli. Batı biraz daha iyi. Şimdi istasyonu doğru yere yerleştirince, ki benim iddialarımdan bir tanesi buydu. Aslında Bursa'nın doğusunun da batısının da çok ciddi bir kirlilikle karşı karşıya olduğunu görmek mümkün. Buradaki Bursa İnegöl o gri yükseklik alanı gösteriyor. Bursa istasyonu mavi, bildiğiniz gibi hayvanat bahçesinin hemen arkasında konuşlandırılmıştır. Dolayısıyla Bursa'da partiküler madde açısından çok ciddi bir kirlilik var. Hava kalitesine ilişkin şunları söylemek mümkün. Bursa'nın havası halen çok kirli.
Ve bunların sağlıkla ilgili ciddi sonuçları halen devam ediyor. Bunu yıllardır söylüyor olmamıza rağmen merkezi hükümetin, valiliğin, çevre müdürlüğünün, Büyükşehir Belediyesi'nin ve diğer belediyelerin bu alanda çok da fazla bunu azaltıcı bir faaliyet içinde olmadıklarını bu verilere dayanarak söylemek mümkün. Önerimizi tekrar edeyim. Her yıl aynı şeyi söylüyoruz. Bir kez daha söyleyeceğim. Bursa'nın havasını ne kirletiyor? Bilimsel olarak bunun ortaya konması lazım. Yani endüstri ve kötü kentleşme diyoruz ama endüstriden neyi kastediyoruz? Hangi fabrika kirletiyor? Ne kadar kirletiyor? Bunların büyük çoğunluğunun biliyorsunuz baca gazı emisyonları dijital ortamlarda aslında bakanlığın elinde var. Burada olan gazetecilerin çoğu bilir. Yıllardır biz hem bir bilim insanı, hem Bursa Tabip Odası, hem de Nilüfer Belediyesi olarak bu değerlerin açıklanması talebinde başvurmuş olmamıza rağmen hiçbirinde yanıt alabilmiş değiliz. Bu konuda bir takım hukuksal girişimler de oldu. Yine elimizde veri yok. En basit örneği bunlardan bir tanesi Orhaneli Kömürlü Termik Santrali'dir. Önünden geçerken zaten bu kirletiyor mu kirletmiyor mu demeye ihtiyacınız yok. Kirlettiğini gözünüzle görüyorsunuz. Şimdi buradan çıkın. Hem Nosab'a hem organize sanayi bölgesine doğru gidin. Şöyle bir bakın. Bunlar kirletiyor mu kirletmiyor mu demeye ihtiyacınız kalmadan siz zaten kendi gözünüzle göreceksiniz. Bursa'nın çevre yoluna çıkın. Özellikle Kestel ve Gürsu tarafında hangi fabrikaların ne kadar kirlettiğini çok net göreceksiniz. Bunu basın mensupları da birkaç kez hem videoyla hem e, fotoğraflarla dile getirdiler, haber yaptılar. Ama benim anlayamadığım şey şu, yıllardır söylüyoruz, etkilerini ortaya koyduk. Bursa'da her yıl üç bin kişi ölüyor diyoruz. Ama bunu önleyecek bir faaliyet hayata geçirilemiyor. iki bin yirmi iki verilerini sunacağım yalnızca. sekiz yüz yirmi sekiz noktada bir yıl içerisinde su örneği almışız ve bunların tamamında da aynı zamanda klor bakmışız. Sevindirici veri nedir? Kentsel alan mahallesindeki şebeke suyundaki bütün örnekler, sekiz yüz yirmi sekiz örnek temiz çıkmış durumda. İkinci sevindirici olan ne? Kentsel mahallelerdeki örneklerde klor düzeyi de çok iyi. Geçen yıllara kıyasladığımızda açık söyleyelim memnuniyetle karşıladık. Klor düzeyi düşüklüğü yüzde ikiye kadar inmiş. Bu dünyada kabul edilebilen bir orandır.